Şimdi Gavs Hazretleri görünce kurban, ne kadar dünyada alim varsa, ne kadar şeyh varsa hepsi gözümde görünmez hale geldi. Ondan başka hiç kimseyi görmezdim. Ne kadar büyük olursa olsun. Tek o. Ne babam, ne bir şeyh, ne bir hoca, ne hiç kimse. Ondan başka kimseyi tanımaz oldum. Yani. O heybeti, onun o yürüyüşü, onun o bakışı böyle insanları böyle içini okuyordu böyle. Öylece bizi yakalamıştı o şekilde. Ona gelenler, gelen insanlar tevbe alır almaz vilayet makamına ulaşıyor. Gavs Hazretleri'nin hiçbir şey anlatmaya gerek yoktu. Onun halini gören kendi kendine ona aşık oluyordu. Onun şeyinden, cemalinden kayboluyordu. Kendinden geçiyordu. Mecburen ister istemez ona teslim oluyordu.